Şimdi alkışlarla pilates hocamız Didem Turanlı geliyor ve Didem Turanlı bize şahane hareketler gösterecek. Evet, buyur, program senin, stüdyo senin. Yeter ki benim seyircimi şöyle bir ayağa kaldır ve biraz sıkılaştırıcı hareketleri göster.
Evet. Şimdi kim bize katılmak istiyor?
Hadi hadi hadi, enerjiyiz, koşturarak geliyoruz hadi.
Evet. İki kişi alalım.
Harika. Nasılsın Didem Hanım? Çok güzel bir sabah değil mi?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Evet, muhteşem.
Güzel bir yaz sabahı. Hoş geldiniz. Ben sizi Didem Hoca'ya teslim ediyorum.
Siz katılıyor musunuz?
Bakayım siz bir başlayın. <laughs> Evet.
Güzel. Sizi şöyle alalım. Arkama doğru. Böyle.
Şimdi biz e, vücudu sıkılaştırmak için basit egzersizler yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Önce her ısınmadan, her e, egzersizden önce ısınarak başlıyor olmamız gerekiyor.
Peki. Mesela şöyle bir alalım mı? Koltuğun buraya doğru alalım mı sizleri?
Evet.
Daha sonra bunlar kullanılabilir belki.
Biraz aralarını açalım.
Böyle buyurun. Böyle buyurun. Biraz aralarını hemen açtım. Evet. Evde de bir sandalyeyle bu hareketleri yapabilecekler mi Didem Hocam?
Evet, sandalyelerin yan tarafında olalım.
Harika. Evet, buyurun.
Öncelikle normal yürüyormuş gibi yerinizde kollarınızı çekerek dizleri karnınıza doğru çekeceksiniz. Bunu üç dakika egzersizden önce ısınmak için yapabilirsiniz. Aynı şekilde kolları ekleyelim. Yukarıya uzan ve aynı şekilde geriye doğru kolları ekle.
Esneme hareketleri yapmadan spor yapmak sağlıklı değil, değil mi Didem Hocam?
Kesinlikle değil. Ve aynı zamanda egzersiz sonrasında da kesinlikle stretching yapıyor olmamız gerekiyor. Güzel. Şimdi öne doğru esneyelim omurgamızın açılması için. Yavaş bir şekilde çene göğüse yakın.
Dizler bükülmeden değil mi hocam?
Dizler bükülmeden ve belinizi zorlamadan nefes verdik. Yukarıya doğru yükseldik. Şimdi sandalyelerimizin arkasına geçeceğiz.
Siz buyurun, siz gösterin.
Ellerinizle destek alacaksınız dengenizin bozulmaması için. Öncelikle herkesin problemi olan bacak ve kalça hareketleriyle başlayacağız. Sağ bacağınızı yavaşça yukarıya doğru kaldırın, diz bükülü. Yana doğru açtım ve yavaşça kapatacağım. Yana doğru aç ve yavaşça kapatacağım. Aynı şekilde evde on beş tekrar yapabilirsiniz. Aç ve kapattık. Şimdi aynı hareketi biraz daha farklı bir versiyonu. Ayağınızı ön tarafa doğru koyun ve yana doğru açtık ve içeriye kapat. Bunda biraz daha iç bacaklarımız aktif olacak. İçeriye doğru çek. Güzel. Aynı şekilde on beş tane yapabilirsiniz. Şimdi sağ ayağı geriye koydunuz. Topuğunuzun arkasına. Bu sefer hepimizin problemi olan kalça egzersizi. Şimdi ayağınızı yavaşça geriye alın. Kalçayı sıkıştırdığını hisset. Elini koy kalçana ve yavaşça ayağını indir. Tekrar.
Ve indir. Tekrar. Aynı şekilde on beş tekrar yapacağız. En önemli şey, bunları yaparken karın kaslarınızın sıkı oluyor olması gerekiyor. Her egzersizde, bacak egzersizi yaparken de karın kaslarınız aktif olmalı. Aynı şekilde diğer ayağa, sol ayak aç ve kapattın. on beş tekrar ve içeriye doğru al ayağını. Hepsini burada yapmıyoruz ama siz evinizde on beş tekrar olarak bunları yapabilirsiniz. Ve geriye doğru alıyorduk. Şimdi geriye kalçayı sıkıştırarak ve kapat ayağını, açtık. Ve kapat ayağını, açtık. Güzel. Şimdi bacaklarınızı açın. Ayak parmak uçlarınızı dışa doğru çevirdik. Yine bir iç bacak egzersizi ve aynı zamanda kalça aktif olacak. Arkanızda sandalye varmış gibi elinizden destek alarak yavaşça geriye doğru otur, dizlerini aç iki yana ve yavaşça yukarı. En önemli şey yaparken dizler ayak parmak ucunu geçmeyecek. Kalçayı geriye doğru indir, omurganı dümdüz tut. Ve yukarı. Aynı şekilde devam edin. Örneğin örnek bir hata. Kalçayı daha geriye doğru itmemiz lazım. Ellerinizi koyun, yardım alın. Ve şimdi geriye doğru. Biraz daha iterek, süper. Ve yukarı. Bacaklar biraz daha açık olmalı. Evde yaparken kendi size tavsiyem aynanın karşısında yapıyor olmanız. Aynanın karşısında açılarınızı çok daha iyi kontrol edebilirsiniz. Güzel. Şimdi sandalyemizin ön tarafına doğru geçtik. Ve kalçamızın ucuyla ön tarafına doğru oturuyoruz. Birçok bayanın bana sorduğu diz kapaklarımın üstündeki kırışıklıkları nasıl giderebilirim? Bu yaşla doğru orantıda ya da çok fazla kilo alıp vermekle doğru orantıda üst bacağımızdaki derilerin biraz sarkması. Bunu giderebilmek için üst bacak kasımızı kuvvetlendiriyor olmamız lazım. Sağ ayak yukarıda, öne doğru uzat ve ayağını kendine doğru çek. Ve saatine bak, tam otuz saniye yukarıda sabit bir şekilde tutmaya çalış. Bunu yaparken gövden geriye gitmek isteyecek. Buna izin verme. Ellerden destek al, hep daha dik bir şekilde durmaya çalış. Hissedebiliyor musun burayı? Evet. Üst bacağımız için. <laughs>
Böyle olmaz. Bak düz diyor. Diz bükülmeyecek diyor. Hocayı iyi dinle lütfen. Tut tut tut.
Şimdi
Bak burası nasıl çalışıyor görüyor musun? Karın kasları nasıl çalışıyor ha?
aynı zamanda karın kasları da aktif. Aynı ayak yine diz ekleminiz için bu, bu hareket diz sakatlıkları olanlar için de çok ideal bir hareket. Evinizde birçok fizik tedaviye giden kişiler zaten görmüş olmalıdır. Aynı ayağı yukarı kaldır. Ayak parmak ucunu dışa doğru çevir. Ve burada otuz saniye bekletin. Aynı şekilde hem karın kasları hem iç bacağınız aktif olacak. Şu an hissediyor olmanız gerek. otuz saniye. Evde televizyon izlerken yapmanız gereken tek şey. Bu şekilde bekleyeceğiz.
Kaldır kaldır kaldır. <laughs> Hile yapıyor. Ben yardım edeyim bari biraz, yazık beş saniye.
Güzel. Dizi de büktün. Aynı şekilde diğer ayağı da otuzar saniye yapın. Bunu her gün yaparsanız eğer gerçekten bacağınızdaki sıkılaşmayı fark edeceksiniz. Şimdi biraz karın egzersizi. Sandalyede oturarak nasıl karın egzersizi yapabiliriz? Ellerinizle sandalyenizin altından tutun ve ucuna doğru oturdum. Ayak parmak uçlarınızı yerleştirdiniz. Yavaşça gövdeyi geriye doğru bırak ve sandalyene yaslan. Buradayken karnını tamamen sıkmanı istiyorum. Sağ bacağını yukarıya doğru kaldır ve yavaşça indir. Ve nefes ver, diğeri yukarı. Ve in. Ve çek kendine. Başınız yukarıda, çene hiçbir zaman göğüse yaklaşmayacak. Bunu biraz daha zorlaştırmak isterseniz elinizden destek alıp ayaklar yukarıda. Şu an karın kaslarınız aktif. Şu an hissediyorsunuz.
Bük bük dizleri, bük bük bük.
otuz saniye.
Bük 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 dizleri, bük bük.
Yine aktif. Güzel. Ayağını koy. Ama dediğim gibi bir önceki level'la sadece tek ayak yerdeyken devam edebilirsiniz. Güzel. Şimdi karınla ilgili en önemli şey, karın kaslarınızla ilgili en önemli şey. Ellerinizi karın kaslarınıza yerleştirin. İlla karın kaslarınızın çalışması için egzersiz yapıyor olmanız gerekmiyor. En önemli şey nefes egzersizi. Şimdi sizden istediğim şey, nefes alırken karnınızı içeriye doğru çekin. Dışarıya doğru şişmesin. Nefes ver ve daha da içeriye çekmeye çalış. Karın kaslarınızın sertleştiğini nefes verirken hissediyor olmanız lazım. Birkaç kere daha yapalım. Nefes al, karnını içeriye çek. Nefes ver ve daha da içeriye doğru çek. Kesinlikle karın dışarıya doğru şişmeyecek. Karnı hep içeriye doğru çekeceksiniz. Nasıl dar bir kot giydiğimizde düğmesini kapatmak için karnımızı içeriye doğru çekeriz. Egzersiz yaparken her zaman dar bir kotla olduğunuzu hayal edip karın kaslarınız sıkı ve içeride olacak. Sadece nefes bile yüzde otuz kadar bir karın egzersizidir ve karın kaslarınızı aktif eder. Bunu unutmayacağız. Şimdi hepimizin yine problemi olan tuzluk kasları. Ben ne zaman birine spor eğitmeni olduğumu söylesem bu kollar ne olacak? Şimdi onlara en basit evde yapılabilecek egzersiz. Ellerinizi kalçanızın altına doğru yerleştirin. Ama parmaklar top, par-, topuklarınızı gösterecek. Bu şekilde içeriye sokmuyoruz. Bu şekilde. Ve omuzlarıma bakın. Böyle değil. Göğsümü açtım yukarı, kürek kemiklerim geride kilitli. Ellerimden destek alarak ayaklarımı biraz açtım omuz genişliğinde. Karnım yine sıkı. Nefesi unutmuyorum. Yavaşça ellerimden destek alıp kalçamı kaldırdım. Bu kadar. Güzel. Ayakları biraz daha öne doğru alın. Ve çok minicik dirseğini bük ve yukarı. Minicik dirseğini bük ve yukarı.
Buyur.
Yine en önemli şey, ilk başta aynadan izleyerek yapmaya çalışın kendinizi. Bu biraz daha zor. Şimdi bir tane daha hareket göstereceğim.
Bir su şişesi alabilir miyiz acaba?
Su şişesi.
Ya da
Hemen var mı bir pet şişemiz?
tamam. Ee, şimdi kolu, tek kolunuzu yukarıya doğru kaldırın. Ve elinizle boynunuza doğru, dokun, ensenize doğru dokunmaya çalışın. Diğer kolunuzla bunu sabitleyin. Bu dirsek hiç dışa doğru açılmayacak. Güzel. Bunu yukarıya doğru sanki bir şey fırlatırmış gibi uzat. Ve tekrar ensene. Uzat ve ensene. Bu daha basit bir arka kol hareketi. Bunu yaparken biraz zorlaştırmak isterseniz elinizde bir pet şişe olabilir. Pet şişeyi boynunun arkasına doğru indir ve uzattın. İndir ve uzattın. Aynı şekilde on beş tekrar. Nefes alırken indirin. Nefes verirken karın sıkı ve uzattın. Bu şekilde on beş tekrar. Arka kolumuzu da gösterdiğim, az önce gösterdiğim hareket ve bu hareketle birlikte sıkılaştırabiliyoruz. Şimdi omuz hareketi yine evinizde aynanın karşısında yapılabilecek kolay bir hareket. Kolları kaldır. Omuz ve dirseğiniz aynı açıda olsun. Bunu kontrol edin. Biraz geriye çek. Bunu bir havlu yardımıyla da yapabilirsiniz. Nefes ver, yukarıya doğru kaldır ve indiriyorsun. Yukarıya ve indiriyorsun. Dirsekler tam omuz hizasında. Aynadan kendinizi kontrol edeceksiniz. Devam edelim. Güzel. Biraz daha dik durarak aynı şekilde on tekrar yapacaksınız. on tekrar bitiminde kollar yukarıda kaldı. Açık dirsekler. Nefes ver, yukarı uzan. Karın sıkı ve iniyorsun. Bunu oturarak da ayakta da yapabilirsiniz. Aynı şekilde on tekrar bittikten sonra burada kaldı. Kapat kolunu. Biraz göğüs egzersizi aynı zamanda ve aç. Kapat ve aç. Kürek kemikleriniz iyice açılıyor olmalı. Kapat ve aç. Şimdi kapattık. Dirsekler ve avuç içi birbirine değdi. Yine önemli bir göğüs ve sırt, sırt hareketi. Yukarı uzan ve kapattın. Yukarı uzan ve kapattın. Dirseklerini açmıyorsun. Güzel. Ve son iki tane yapalım. Son kez. <laughs> Kapanabildiği kadar. Vücudunuzun izin verdiği kadar. Güzel, bıraktık. Bu yaptığımız evet. hareket de omuz ve sırt hareketiydi. Sularımız gelmiş.
Biraz geç geldi değil mi?
<laughs>
Ama sadece bunlarla son bir hareketi gösterelim. Kolları buraya sıkılaştıran hareketi bir gösterelim.
Tamam. Şimdi Kalkalım ayağa. Siz de elinizde su varmış gibi yapın. Kalçayı geriye doğru çıkartıp gövdeyi öne doğru kapatın. Bu yine tuzluk kası dediğimiz kaslar için. Kalçayı geriye doğru çıkar. Güzel. Gövdeni biraz öne kapat ve dizlerini bük. Dirsekleri iyice yukarıya doğru çek. Ve geriye doğru düzleştir. Ve tekrar büktün. Geriye doğru düzleştir ve tekrar büktün. on beş tane yapabilirsiniz. Süper. Bunu yaparken de nefes ver ve karnın sıkı olmalı.
Harika.
Suları verelim.
Didem Hoca'ya kocaman bir alkış. Sağ olsun. Bu hareketleri yaparsanız bir haftada vücutta bir fark başlayacak değil mi?
Evet ama en önemli şey daha da güzel ama o zaman zaten sizi <laughs> Victoria's Secret şeylerine çıkaracağız.
Üç hafta yaparlarsa? Her gün yaparlarsa? Harika.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Kocaman bir e, alkış Didem Hoca'ya.